Kitap okumada ayrı bir lezzet vardır. Kitabın kerameti vardır. Yani bir ölçü olsun diye diyorum. Mesela İmam Tirmizi'nin sahihini veya senin sünenini sahih de. Evet, 5 günde okumuştum ben onu. Size çok tuhaf gelir yani. Müslim-i Şerif zannediyorum. Arkadaşlarla beraber 20 günde okumuştuk. Yani şerh ederek aynı zamanda. Sonra o Avnül Mabut 19 cilt. Her bir ciltte 400-500 sayfa var. Ben onu 20 günde okudum. Evet, tuhaf gelir size. Yani o dönemde böyle değişik zaman aralıklı mesai çok iyi tanzim ederek mesai. Kestane pazarında da böyle çok okumuş olabilirim. Orada da 8 saat derse giriyordum. Akşamları da mütalaa da vardı. Bazen derslere de giriyordum yani. Fakat yine orada böyle zannediyorum her gün bir kitap okuyordum. Evet, onun başka bir zevki var. Okuduğunuz şey kafanızda kaldığı dönemde bence çok okuyun. Sonra benim yaşıma geldiğiniz zaman bir taraftan okursunuz, bir taraftan alt tarafı delik bir cüzdanın içine doldurduğunuz paralar gibi dökülür. Doldurursunuz, doldurursunuz, doldurursunuz ama orada bir kuruşa ulaşamazsınız. Hazreti Üstad zannediyorum her gün, yani her gün eline kitap alıyor. Siz bana bir kitap verseniz ya bak nasıl okuyormuş. Evet. Yani size nasıl okunması gerektiğini göstermek için şey yapıyorum. Mesela Hazret kitap böyle okuyor. Mesela bu sayfayı açtı, bakıyor şimdi. Çevirmek üzere parmağı burada. Fotoğraf mı mübarek? Başka türlü okunmaz yani. 1000 tane kitap okuyor adam. Şimdi bu meselenin bir yanı böyle okuyor. Yani sürekli eli çevirme ameliyesi içinde. Yaprağı öyle tutuyor, bakıyor. Sonra bir gün Fütuhat-ı Mekke'yi veriyorlar. Metin o şerhler gibi değil. Alıyor. Kitap okurken de Hazret, yani o da bir usul. Ben size ille öyle okuyun demem. Ayrı bir mesele. İsterseniz masada oturursunuz. Fakat Hazreti Üstad'ın o dönemde gençliğinde kitap okuma şekli sırt üstü yatıyor. Başını bir yastığa koyuyor. Ayaklarını böyle yapıyor. Kitap yapraklarını öyle deviriyor. Evet. Böyle yapıyor. Ben yapmıyorum da o kimsenin olmadığı bir yerde kitap okurken öyle yapıyormuş. Alıyor Fütuhat-ı Mekke'ye bakıyor böyle bir sayfa. Öyle hızlı çeviremeyince görünce diyor ki sen beni biraz meşgul edeceksin galiba.
Evet. Yoksa o kadar bilgi hamur etmiş böyle, hallac etmiş, komprimeler halinde sunmuş böyle. Onlar oturmuş böyle kendi vehimlerini yazmış, hülyalarını yazmış demek değil, haşa ve kella. O esasatı İslamiye ve Kur'aniye, usulü din disiplinlerine kemal hassasiyetle riayet ederek o kadar güzel şeyler öğretmiş ki.